Merhaba arkadaşlar. Erken Türk kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'in yepyeni karelerini sizler için paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Demet Özdemir 26 Şubat 1992 Kocaeli'de doğdu. Türk dizi ve sinema oyuncusudur. Sana bir sır vereceğim dizisinde ilk, ilk dizisi Kurt Seyit ve Şura dizisinde çekildi. Çilek kokusu, no Kaderindir adlı dizisinde rol almıştı. Evet arkadaşlar Demet Özdemir çok güzel bir kız ve çok güzel eğitim oldu. Sizler için de Demet Özdemir'in harika karelerini paylaşım yapmak istedim arkadaşlar. Demet Özdemir'in hayat hikayesi ve sevgilisi çok güzel kareleri çıkıyor ve kimlerle sevgili olduğu